Beypiliç. Türkiye'de piliç eti üretiminin öncü markası. Beypiliç'in tam entegre modern tesisleri sağlıklı ve lezzetli piliç üretimi için durmadan çalışıyor. Yıllardır alışılagelmiş Beypiliç kalitesini sunmak için üretimin her ama her aşamasında Beypiliç var. Gelin bu dev çarkın mükemmel işleyişini beraber inceleyelim. Beypiliç'te üretim, kuluçkalık yumurta üretiminden başlar. Kuluçkahanede bilimsel kontroller altında üretilen yumurtalardan elde edilen civcivler, yetiştirme çiftliklerine alınır. Ağırlıklı olarak Bolu ve çevresinde bulunan binlerce çiftlikte Beypiliç veterinerlerinin sıkı kontrolleri altında yetiştirilen piliçler, sadece Beypiliç'in hijyenik yem üretim tesislerinde üretilen yemle beslenir. Tam otomasyona sahip tesislerde üretilen her yem çeşidi, gerek damızlık anaçların, gerekse etlik piliçlerin dengeli beslenebilmesi için tüm özelliklere sahiptir. Yemlerde antibiyotik ya da hormon bulunmaz. Hiçbir ağır metal yoktur.
Yemler hem pilicin hem de piliç etini yiyecek tüketicinin sağlığına zarar vermeyecek şekilde hazırlanır. Beypiliç aynı zamanda dünyada bir örneği daha zor bulunabilecek Türkiye'nin tek Ar-Ge kümesine de sahip. Her açıdan özenle hazırlanmış, bilgisayar kontrollü altmış bölmeden oluşan Ar-Ge kümesi son teknolojiyle donatılmış durumda. Burası tamamıyla etlik piliç üretimine yönelik yeni araştırmalar yürütülecek şekilde düzenlendi. Üretilen yemler ve gerekli katkı maddeleri ilk önce bu kümeste deneniyor, test ediliyor. Kümes içi şartları, tünel fanlar, klepeler, havalandırma bacaları, soğutma pedleriyle gazlı radyanlardan meydana geliyor ve tamamen bilgisayarla kontrol edilen bir sistemle idare ediliyor. Yetiştirme çiftliklerinde modern ve sağlıklı koşullarda yetişen piliçler son üç gün içerisinde Beypiliç veterinerleri tarafından kontrol edilerek sağlıklı oldukları bir kez daha teyit edilir. En önemlisi test kitleriyle kuş gribi hastalığı sevkiyattan önce mutlaka test edilir. Resmi veterinerden sağlık raporu alınmış piliçler kesimhaneye uluslararası hayvan refahı kurallarına göre taşınır. Beypiliç'in modern tesislerinde sağlıklı üretim için gereken tüm normlar hiç aksatılmadan uygulanır.
Avrupa Birliği'ne piliç eti ihracatı sürecine öncülük eden Beypiliç'in üretim bandı, insan sağlığı için sürekli hijyenik üretim ilkesiyle çalışır. Entegre tesiste her piliç çeşitli safhalardan geçerek but, göğüs, kanat gibi ürün gruplarına ayrılır. Beypiliç ürünleri tüketiciye sağlıklı ulaşabilmesi için mutlaka ambalajlanır. Tüketiciye farklı lezzetler sunmak için soslanmış piliç ürünleri de üretilmektedir. Beypiliç'in modern ileri işleme ünitesinde ise farklı damak zevklerine uygun pek çok pişmiş ürün çeşidi üretilir. Üretim bandının son aşamasında ürünler en iyi şartlarda ambalajlanarak Türkiye'nin ve dünyanın farklı bölgelerine gitmek üzere hazırlanır. Beypiliç tesislerinde üretilen her ürün tüm kalite belgelerine sahiptir. Ambalajlama safhasından sonra tüketiciyle buluşmak için hazır hale gelen ürünler, Beypiliç'in frigofirik araçlarıyla soğuk zincir hiç bozulmadan Beypiliç bayilerine ve satış noktalarına kadar ulaştırılmak üzere yola çıkar. Beypiliç bayileri de aynı hijyen kurallarını uygulayarak soğuk zinciri bozmadan dağıtım yaparlar. Bugün Beypiliç ürünlerini seçkin marketlerde ve dünyaca ünlü restoranlarda kolayca bulabilir, afiyetle ve gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Çünkü bu eşsiz lezzetin ardında sağlıklı şartlarda üretimi her şeyin üstünde tutan dev bir isim var. Beypiliç.